Herkese merhaba. Bugün sağlıklı beslenme dünyasına bir göz atalım. Genellikle doğal meyve ve sebze sularının faydalarını duyarız. Fakat bütün meyve ve sebzeleri tüketmekle sularını içmek arasındaki farkları merak ettiniz mi? Birlikte keşfedeceğiz. Doğal meyve ve sebze suları, gazlı içeceklerin ve yapay meyve sularının yerini aldığı sürece kesinlikle daha iyi ve sağlıklı bir seçenektir. Meyve ve sebzeler lif açısından zengin kaynaklarıdır ve bu lifler sindirim sisteminin sağlığını destekler ve şekerin kademeli emilimini sağlar. Bir meyve veya sebzenin suyunu içtiğinizde lifi kaybedersiniz ve bu da meyvedeki şekerin hızla emilmesine neden olabilir. Ayrıca tüketim miktarı ve dolayısıyla kalori açısından da oldukça farklıdırlar. Tüm meyve ve sebzeler lif içerdiğinden dolayı doyurucudur. Ancak meyve suları tokluk faktörü olmadan aşırı tüketime ve bu nedenle daha fazla kalori alımına neden olarak potansiyel kilo alımına katkıda bulunabilir. Yani yaklaşık altmış kalorili orta boy bir elma, içerdiği lif sayesinde iki ila üç elmayı içeren bir bardak elma suyundan çok daha fazla tokluk etkisine sahiptir. Ayrıca meyve ve sebzeler çok çeşitli vitamin ve antioksidanlar içerir. Meyve kabuğunun ayrılması, metal bıçaklara ve oksijene maruz kalması, yani meyve suyu sıkma işlemi sırasında işlenmesi, C vitamini de dahil olmak üzere bu vitaminlerin ve antioksidanların kaybına önemli bir etkiye sahip olabilir. Sonuç olarak meyve veya sebzenin kendisini tüketmek yerine doğal meyve ve sebze suyu tüketerek bu genel faydaları kaybedersiniz. Sağlıklı beslenme için meyve ve sebzeleri bütün halleriyle tüketmeye devam etmek önemlidir. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşarak herkesin sağlıklı beslenme konusunda bilinçlenmesine katkıda bulunabilirsiniz. Sağlıklı yaşamı birlikte yayalım.